Selam millet, ben Kutay Kutay Minecraft Survival Games'ın Survival Games'te e, bilmediğim adlı map'teyiz. Bugün bahsedecek gözlere e, mouse cam var. E, böyle bir değişik bir şey de yaptım gençler. E, bunun hakkında konuşacağım ama mouse cam içinde e, mouse cam ve keyboard cam olsun. Keyboard cam'i de kapsıyor. Yani şu yarısını bir kapsıyor. E, onun için de e, bin like üzeri gelirse çok mutlu olurum. Harbiden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Adam kılıcı aldı bu arada. E, hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. E, bu arada e, bayağı sonra mouse cam geldi. Mouse cam bir kere gelmiş sanırım. Ee, şu an e, birkaç şeyden bahsedeceğim bu mouse cam'i neyle çektiğine dair, çünkü bunu bahsetme gereği duymak istiyorum çünkü e, soranlar olacak. E, bir dakika, şunu şöyle, bir dakika. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Bir dakika, gene gitti ya. Bilmediğim map'ler gelince çok sıkıntı oluyor. Rota olmuyor, gelişemiyorsun. Şimdi gençler, e, mouse cam isteği çoktu, ben de o yüzden mouse cam yapayım dedim. E, dediğim gibi bu video özelde güzel like sesi gelirse çok mutlu olurum açıkçası. Şimdi öncelikle bunu nasıl yaptım? Ee, biz bir tane kamera aldık. Yani daha doğrusu babamlar almış. Ee, bir Canon'un değişik bir şey, zaten kaliteden görüyorsunuzdur. Ee, belki facecam videoları da bunu da çekeceğim. Ee, çok güzel. Bayağı da H D yani. Ama bu adamın oltası var. Fark etmez bizde olta molta. Sökmez yani. Ee, bunu da çekiyorum. Artık facecam videolar bununla gelecek. Facecam alma gereği de duymuyorum artık. Çünkü bu kamera harbiden çok kaliteli. Ee, markasını bilmiyorum. Canon altmış D yazıyor. Yazarsanız çıkar, merak edenler olabilir diye söyleyeyim dedim. Artık facecam bunlarla gel, bu, bu bununla gelecek. Yani harbiden çok kaliteli çekiyor. Normalde şunu yapabilirdim. E, yapma özelliğim var. E, facecam'in yani şu mouse'u daha net yapıp şurası biraz bulanık gözüküyor, görüyorsunuz. O, orası da net olurdu. E, pardon şey olurdu, özür dilerim. Mouse daha net olurdu ama e, arka taraf biraz daha bulanık olurdu. Öyle kötü olur diye yapmadım. Böyle güzel. Beğendiyseniz de video beğenmeyi unutmayın cidden gençler. E, beğenenler için teşekkür ediyorum. Hop şöyle e, şurada pantolon vardı, onu da alalım şöyle. Hop hızlı bir şekilde gelişmek istiyorum. Konum yok. E, dediğim gibi güzel like sesi gelirse çok mutlu olurum. Şurada arkadaşlar Ipisco Ahmet diye e, inşallah keseriz şunu, beşe almak istiyorum. Laglı seni. Adam çok laglı yalnız abi diyor. Video yazalım. Şöyle. Bu arada gençler şeyin aa, adamsın. Harbi adamsın. Teşekkür ediyorum. Göksel'in skinini kullanıyor. Harbiden adamsın. Ee, bu arada nasıl jitter yaptım merak edenler arkadaşlar, onları da önceki şey e, mouse cam'i izlemediyse izleyebilir. Hatta bu daha değişik taktik yaptım. Ondan da bahsedeyim açıkçası. Çünkü e, soranlar olmuştu ben söylediğim zaman. Bahsedeceğim. E, şimdi mouse cam'e bakıyorum ara sıra, kamera çevrilik zaten. Şöyle tamam. Dur şu kaskı giyeceğim. Bir dakika. Ha, şimdi gençler normalde mouse'un burasıyla tıklarsın değil mi? Bak şöyle tıklarsın mesela böyle.
on C P S yazıyor. Böyle tıklarsınız. Ne bileyim böyle orta parmak gibi değişik değişik şekiller var. Şu gördüğünüz bir dakika. Şu, şu gördüğünüz kısım şurası kalın, tamam mı? Sert. Bakın. Daha iyi tıklıyorum ben. Neden? Nasıl diyeyim yani, hani böyle e, bazen tıklarsınız eliniz durur ya. Sert olduğu zaman tıklayasınız geliyor. Yani ben öyle alıştım. Sert olan kısma tıklıyorsunuz gençler herhangi mouse'un. Orası daha güzel olur ama ta en az şuralara gitmeyin yani. Şuralara gitmeyin, abartmayın. İşte en az yani işte azını birazcık geri alırsanız sıkıntı olmaz herhalde yani. Öyle kullanırsanız yani bence daha hızlı tıklarsınız. Böyle daha değişik taktikler biliyorsunuz yazın. E, deneye deneye belki daha kliğimi hızlandırırım yani. Şöyle tıklıyorum mesela on bir kesin yazıyor ya, on ikiye çıkıyor ara sıra. Çok ısındığı zaman on iki oluyor böyle. Ee, şimdi bize adam lazım hızlı bir şekilde. E, adam azaltmamız lazım. Ama adam yok. Ee, şöyle sekiz çank alacağım. Kaç kişi kalmış? beş kişi kalmış. Bir kişi ölür bari ya. Dur şu chest'e gideyim de. Tamam böyle gideceğiz. yüz yirmiye yüz yirmiye gidelim biz şöyle. Ha. Ee, yani dedim ki gençler şuraya tıklarsanız güzel olur. Allah be. Aşağı düştüm. Buraya tıklarsanız güzel olur. Size belki facecam ters geliyor olabilir. Aynen. Şu an sol tarafta gözüküyor ama aslında sağ tarafta. Ee, yapacak bir şey yok. E, bir de önüme mikrofonu aldığım için klavyeyi göremiyorum. Anlatmak istediğim buydu gençler. Yazı yazarken falan göremiyorum ya. Bu burada oluyor. Bunu alma sebebim de e, dip seslerin şey olması yani e, ses klavye sesinin gelmemesi. Çünkü mikrofon ön tarafta, şu elimde gösterdiğim yer bakın şu üstte. Arka tarafta da klavye olduğu için klavye sesi öne gelmiyor yani, fazla gelmiyor açıkçası. O yüzden de öyle bir şey yaptım. Onu da söylemekte fayda var. Kurabiye çıktı, şunu da atalım abi. Buradan çıkabilir miyiz? Bilmiyorum ki, çıkarız bence. Tekrar geri gitmemiz lazım ama. Öyle hani gençler, konu olmadığı için böyle birkaç şeyden bahsedeyim dedim ben de. Şimdi kaçtı? yüz on altıya yüz yirmi dört. yüz on altıya yüz yirmi dört. Adam varsa kesersek çok güzel oluruz. Çok güzel oluruz ya. Çok güzel olur. yüz on altıya yüz yirmi dört. Ha bu tamam. Almışlar mı? Bilmiyorum ki. Neyse biz gidelim. Şöyle e, şu tarafa doğru gidelim. Ah tamam. Deathmatch başlıyor, güzel. Şuradan aşağı atlayalım şöyle. Iron kılıcımız var. E, oyunda alacağımıza inanıyorum. Video kaç dakika olmuş? Video dört beş dakika bir şey olmuş. E, belki en sonlara arena P P atarım. O daha güzel olur. Mouse cam'li. Aynen arena P P de atarız gençler. Sıkıntı yok. Devam böyle direkt. E, bu arada adamlar, pardon, bir kişi daha öldü. üç kişi kaldı. Tamam. Bu daha güzel oldu. Ok çıkarsa güzel oldu. otuz tane okumuz varmış aslında. Sıkıntı yok. Bir tane daha F N S yapalım şöyle. beş almak istiyorum F N S ya. Tamam, ikisi Iron set. Ben şöyle bir sağa doğru kaçayım abi. Takım dedi. Bak bak bak, gördünüz mü? Takım dedi sanırım. Sanırım takım dedi. <gasps> Allah belasını versin. Bu adam ne yaptı ona?
Oğlum bana gelirsen yakarım seni ha. Havuçtan yiyelim ölümsüzlük. Aynen kanka, okla onu. Aynen vur, ölecek. Şarm. Diğer adama da bakmak istiyorum ok atarken. Abi adamı rehin aldık. Yemin ediyorum. Tamam gel. Gel dostum buraya. Gel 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 gel. Ya kes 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 gel. Gel oraya gel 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 gel. Hop. Hop. Tamam güzel bir tane hit. Bence senin iki etnisik canım var. Ne diyorsun? Ya vallahi için kaçma gel. Aptal çocuk. Gel buraya. Tamam. Güzel. Arkadaşlar öldürdük. Ee, kaç dakika olmuş diye bakıyorum kameradan hemen. yedi dakika olmuş. Ee, bir el daha pipi atıp videoyu bitirelim gençler. Ee, şöyle hoop çekelim hemen hızlı bir şekilde. Bir tane ranked gireyim hadi. Ölsem de ölürüm, sıkıntı yok. Zaten kasmıyorum. Bir ara Emerald üçe tekrar çıktım, sonra Emerald beşe tekrar düştüm. Ee, hızlıca girelim böyle bir el. Ee, hızlıca da bitsin. Gold üç geldi zaten. Ölürsem de ölürüm, sıkıntı yok. Amaç burada nasıl tıkladığımı görmeniz yani. Elimden de fazla gözükmüyor. Keşke böyle jitter click yapabilsem ya. Nasıl şöyle bir şey yapıyorlar. Böyle parmağını büküyorlar. Bu parmağı ileri götürüyorlar. Böyle nasıl tıklıyorlar acaba? Garip yani. Herkesin tıklayışı farklı. Kutay abi diyor. Video yazalım. Fotoğraf çekin hemen. Fotoğraf mı? Tamam gel. Tamam çek. Çek hadi, çek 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 çek. Dediğim gibi gençler, video like atmayı unutmayın. Go. Go hadi go. Go. Go go hadi. Öyle olmaz, go. Video uzuyor. Hemen bir yere atıp kapatmak istiyorum. Şu pop filter koluma çarpıyor abi ya. Allah, yanlış şeye bastım. dokuza basacaktım, basamadım. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçma bebeğim dediğim anda vur bana. Kaçma ama ya. Hadi abi ölecek. İnşallah bu mouse cam'i de ayarlayabilirim gençler. Ee, inşallah sıkıntı çıkarmaz bana. Kaçma ama abi, böyle olmaz ki.
Tamam, güzel. Ee, neyse gençler, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni teşekkürler. Mouse cam beğenseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.